Geldik not 5'imize. Not 5'imizde yan yüzey basınç kuvvetlerinin birbirine karışmayan sıvılarda nasıl hesaplanacağına dair bir bilgi vereceğiz. Burada D1, D2 öz kütleli iki tane sıvımız var. D2'nin yan yüzeye yaptığı basınç kuvveti ve D1'in yan yüzeye yaptığı basınç kuvvetleri soruluyor. F2'de sıkıntı yok. Daha önce öğrendiğimiz ortalama basınç çarpı S yan dediğimiz olayı kullanabiliriz burada. Yani bu üst noktadaki basınç ki 0 olacak. Artı bu alt noktadaki basınç ki burası H2 D2 olacak. 0 artı H2 çarpı D2 bölü 2 dediğimizde ortalama basıncı buluyoruz. Bunu da S2 ile çarptığınızda F2'yi buluyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama F1 için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Üstünde F2 sıvısının olmadığını düşünün. Şurayı şöyle bir sileyim. Sildik. Bu durumda F1 için şuradaki basınç artı buradaki basınç bölü 2 diyoruz. Yani buradaki basıncı 0 olarak kabul ettiğim takdirde buradaki basıncı da H1 çarpı D1 olarak kabul ettiğimde bu ikisinin ortalama basıncı H1 D1 bölü 2 olacaktır. Üstünde bir sıvı var olduğunu da bildiğime göre ve sıvılar basıncı aynen ilettiklerine göre demek ki H2 D2 basıncı da buraya aynen iletilip bu durumda F1'in yüzeyine, yani alttaki D1'in yan yüzeye yaptığı basınç kuvvetini bulmamıza yardımcı olacak. Yani diyoruz ki üstteki sıvının basıncı artı kendisinin yapmış olduğu ortalama basınç deyip bunu yan yüzeyle çarptığımız takdirde F1'i hesaplayabiliyoruz. Böylelikle toplam basınç kuvveti, yani şu yüzeydeki toplam basınç kuvveti istenirse de zaten F1 artı F2 demeniz yeterli olacaktır. Az önceki soru kalıbıyla ilgili çok fazla soruyla karşılaşmazsınız. Ancak burada güzel bir soru var yine kafa dengiden. Bunu çözmeye çalışalım şimdi. Kabın tabanındaki sıvı basınç kuvvetinin F olduğunu belirlemiş. Şimdi F olduğuna göre bu F üstteki sıvının yaptığı basınç artı alttaki sıvının yaptığı basınç çarpı yüzey alanı olacaktır. Yani şimdi üstteki sıvı 4 HD'lik bir basınç yapıyor. Artı alttaki sıvı kendi yüksekliği H kadar, öz kütlesi de 2D olduğu için 2HD'lik bir basınç yapıyor. Çarpı bunu yüzey alanıyla çarptığımız takdirdeki yüzey alanı burada belirtildiği gibi 1, 2, 3, 4, 5 S kadar diyelim.
5S'lik bir yüzey alanım varsa buradaki yapılan basınç kuvveti 6, 5, 30 HDS kadar olacaktır. Şimdi bunu belirledik. Bunu belirledikten sonra sıvılar basıncı aynen iletirdi. Bunu söylemiştik daha önce. O yüzden şuradaki sıvıların birleştiği yerde, bunu sarıyla göstereyim. Sıvıların birleştiği şu yer ile bunun seviyesindeki bu noktadaki basınçlar birbirlerine eşittir. Şimdi buradaki yapılan basınç, şuradaki yapılan basınç 4HD kadar olacaktır. Buradaki yapılan basınç ise kendi üstünde H kadar var. 2D öz kütleli var. O zaman 2HD olarak yazabiliyorum. Biz dedik ki sıvılar basıncı aynen iletirler. Yani bu aynı seviyedeki basınçların eşit olması gerekiyor. Burada 4HD'niz var. Burada 2HD'niz var. Demek ki KL yüzeyiniz, onu siyahla göstereyim. Şuradaki KL yüzeyiniz artı 2HD'lik bir basınç yapmalı ki bununla 2HD'yi topladığınız takdirde bu yüzeydeki basıncınız 4HD'ye eşit olabilsin. Artık ben FKL yüzeyindeki basıncın 2HD olduğunu biliyorum. Çarpı buradaki yüzeye de 2S kadar dersek benim KL yüzeyindeki basınç kuvvetim 4HDS çıkacaktır. Bizim HDS'yi buradan çektiğimiz takdirde HDS F bölü 30 olduğu için bunu buraya yazdığımızda 4F bölü 30 cevabına ulaşacaksınız. Bu da 2F bölü 15 cevabını bize verecek. Araya hemen şöyle bir soru sıkıştıralım. Şimdi elimizde böyle garip grup bir kap var. Bu kaba da bir bardak, dikkat edin, bir bardak su koyduğunuz takdirde aldığı şekil bu ve basıncı da P. O zaman ben buradan hemen P için bunun bir bölmesine H dediğim takdirde P eşittir H çarpı D yazabiliyorum. Bu bir kalsın, zaten basit bir şey. Şimdi diyor ki bu kaba 2 bardak daha su dökülürse. Şimdi bir bardak suyunuz V, V toplam 2 hacimse 2 bardak suyunuz 4 hacim olacaktır. Ben buraya 4 hacimi doldurmaya çalışacağım. 1, 2, 3 ve 4 hacimi doldurduğumda benim kabım şuraya kadar dolmuş olacak. Yeni basıncım P1 bu durumda en üst seviye 1, 2, 3, 4 çarpı HD olacaktır. Biz HD'ye P dediğimize göre cevabım 4P çıkacak. Az önceki garip sorunun biraz daha garip hali bu. Elimizde M musluğu kapalıyken 4H yüksekliğinde bir sıvı var. Ve M musluğu açılıp su dengesinin sağlandığı Durumda X kabındaki H yüksekliği için ne söylenebilir diye sormuş. Şimdi M musluğunu açtığınız takdirde önce burası dolacaktır. Çünkü su buradan buraya akacak, daha sonra burayı dolduracak. Yani şuradan bir V hacminiz gidip şuradaki bir V hacmini dolduracak. Daha sonra bakın burada 1, 2, 3 tane bölme var. Yani 3 tane V alınabilir buraya. Buradaki 3V'de buraları dolduracağı için şu şekilde doldurduğunu düşünelim artık. Aynı seviyeye gelecekler çünkü dengelenecekler. Artık benim elimde şunları da sileyim hatta. Şöyle 2 H yüksekliğinde bir suyum kaldı ve alt seviyem şu noktaya da geldi. Şimdi bunlar 1, 2, 3, 4, 5 bölme olarak şuradaki 2V'ler dağılacak zaten. Buradaki 2V'leri dağıttığınız takdirde, yani bu şöyle olmaz. Hani V burayı doldurdu, V burayı doldurdu ve burası boş kaldı. Öyle bir şey <laughs> olmaz. O zaman siz Hazreti Musa olursunuz. O yüzden oraya hiç girmeyelim. Buradaki 2V'lik kısım burayı, yani kısacası çok incelemeye de gerek yok. Şuraya kadar burası dolduracaktır. Yani 3H seviyesine zaten çıkamayacaksınız. Demek ki 2H ile 3H arasında kaldınız diyeceğiz. Not 6'da ise ağırlıklar ile basınç kuvvetlerinin kapların değişik durumlarına göre karşılaştırması var. Bu tamamıyla ağırlık kuvvetinin yüzeye yapmış olduğu etkiyle ilgili. Yani basınç kuvveti için öyle tanımlamıştık çünkü. Eğer kabımız düzgün bir kapsa en solda görüldüğü gibi, şurada olduğu gibi bütün sıvı ağırlığı komple taban yüzeyine bineceği için tabandaki basınç kuvvetimiz sıvının ağırlığına eşit olacaktır. Ancak eğer kap yukarı doğru açılan bir kapsa, bu durumda şurayı düzgün olarak düşündüğümüz takdirde bizim kap tabanımıza binen ağırlığımız şu taradığım bölge kadar olacak. Oysa ki dışarıda da bir miktar sıvı ağırlığı kalıyor. Bu yüzden tabana binen ağırlık sıvının toplam ağırlığından daha az olacağı için tabandaki basınç kuvvetiniz sıvının toplam ağırlığından daha azdır. Örnek olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela diyelim ki sıvının ağırlığına 10 Newton olduğunu varsaysak. Bu 10 Newton'un işte 1 Newton'u bu yan, 1 Newton'u da bu yan tarafa bastığını düşündüğümüz takdirde tabana basan 8 Newton olacaktır. Yani tabana basan kuvvet de basınç kuvveti olduğuna göre basınç kuvvetiniz sıvının toplam ağırlığından daha küçük olacak. Bunun tam tersi yukarı doğru daralan kaplar için geçerli. Eğer Kabımızın içerisindeki sıvı ağırlığının 10 Newton olduğunu varsaysam, şuradaki kap çeperinin de bir sıkıştırması olsa 1 Newton, buradaki kap çeperinin de bir sıkıştırması olsa 1 Newton, o zaman tabana binen ağırlığınız, etkiniz toplam 12 Newton olacak. Yani tabandaki basınç kuvvetiniz sıvının toplam ağırlığından daha büyük olmuş olacak. Toparlarsak eğer kap düzgün ise tabana binen basınç kuvvetiniz sıvı ağırlığına birebir eşittir. Ama kap yukarı doğru açılan bir kapsa basınç kuvvetiniz tabandaki basınç kuvvetiniz daha küçüktür. Yukarı doğru daralan bir kapsa tabandaki basınç kuvvetiniz daha büyüktür diyebiliyoruz. Not 7'de hemen şöyle bir bilgi vereceğiz. Bunlar klasik bilgi soruları. Sıvı dolu bir tank, kap düşünün. Yan yüzeylerine de özdeş delikler açtığımızı düşünün. Yani açtığımız deliklerin kesit alanları S olacak. Hepsi aynı. Bu durumda ne olur? Bu durumda yukarıdaki yapılan basınç kuvveti, alttaki basınç kuvveti arasındaki farklılıklardan yola çıkarak bu sıvıların akış hızlarını ve doğal olarak da aldıkları yolları kıyaslayabiliyorsunuz. Bu H çarpı D çarpı S ifadesinden basınç kuvvetine baktığımızda ki S'ler aynıdır burada bu delikler için. S'ler aynıysa HD'lere bakacağız. Buradaki HD'miz yani basınç kavramımız daha büyük olduğu için V2'nin hızı daha büyük olacaktır. V2'nin hızı daha büyük olursa X2'nin de aldığı yol daha fazla olacaktır. Bu klasik fen bilgisi dersinden beri bilinen bir kavram. Bunu da hatırlatalım dedik. Burada da bununla ilgili şöyle basit bir görsel var. Çok zorlanacağınız bir şey değil. Bu verdiğimiz ifade ile ilgili kafa rengiden karışmayan sıvı da olan işin içinde bir örnek yapalım. Elimizde pistonla dengede tutulan iki tane birbirine karışmayan sıvı var. Ve pistonu L noktasına kadar çekeceğiz. Bunun için ne kadarlık bir kuvvet uygulanması gerekiyor? Bunu soruyor bize. Şimdi ilk durumu ele alalım ve ikinci durumu da buna göre değerlendireceğiz. Şimdi ilk durumda doğal olarak şuraya siz bir basınç kuvveti uygularsınız. Ve bu uyguladığınız basınç kuvvetine F1 dediğimiz takdirde eğer denge durumu da söz konusuysa zaten buradaki F1 F'e eşit olmak zorunda. O zaman benim öncelikli olarak bu F1'i bir belirlemem gerekiyor. Bu F1'i belirlemek içinse uygulanan ortalama basınç çarpı yüzey diyeceğim. Yani buradaki pistonun zaten yüzey alanı 2S. Onda sıkıntı yok. 2S'yi yazdım. Demek ki buraya ortalama basıncı eklemem gerekiyor ki yani port S yan dediğimiz şey, yan yüzeye giren şey bu. Şimdi port S yanı nasıl ekleyeceğiz? Burada karışmayan iki tane sıvı vardı. Yani şunun yapmış olduğu bir basınç var. Bunun yapmış olduğu basınç H çarpı D. Sıvılar basıncı aynen iletiyorlar idi. Şimdi şuradaki basınç artı buradaki basınç deyip ortalama basıncı alacağım. Buradaki basınca 0 diyeceğim. Hatırlarsanız burayı yok sayıyorduk. Buradaki basıncımıza da 4HD diyeceğim. Ortalamayı aldığım takdirde 0 artı 4HD bölü 2'den 2HD alttaki sıvının çıkacak. HD de burada var. O zaman 3HD'lik benim bir yan yüzeye yapmış olduğum basınç var. Buradan da 6HDS çıkacak. Şimdi bunu çok karışık geldiğinin farkındayım. Biraz daha netleştirelim. Bakın buraya yapmış olduğum şey port. Yani portu bulacağım. Yani ortalama basıncı bulacağım. Şimdi ortalama basınç şu üstteki sıvının yaptığı basınç H çarpı D artı alttaki sıvının bu yüzeydeki ortalama basıncı. Bu yüzeydeki ortalama basıncı için şurası 0 oluyordu bizim için. Bunu yok sayıyorduk hatırlarsanız konu anlatımını. 0 artı alttaki basınç, yani şuradaki basınç, bu da 2H çarpı 2D, 2H çarpı 2D olacaktır. Bölü 2 dediğimizde ortalama basıncı buluyoruz. Buradan işlem yaptığımızda burası 2HD çıkıyor. 1HD de burada var. Toplam 3HD ve F1'i bu şekilde belirliyoruz. 6HD olarak. Bu cebimizde bir kalsın. Şekli biraz toparladım karışmasın diye ama ilk yaptığımız işlemlerden kaynaklı bunu dengeleyen F kuvvetinin 6HDS olduğunu belirlemiştik. Onu da şuraya bir yazdık. Şimdi pistonu siz H kadar itiyorsunuz ve sizin pistonunuz şu seviyeye geliyor. Bu seviyeye geldiği takdirde en önemli şey şuradaki hacim kadar, yani sizin taşıdığınız ya da hareket ettirmeye çalıştığınız hacim H çarpı 2S kadar. Buradaki hacim kadar bu sıvı yer değiştirecek. Yani siz bunu ittirdiğiniz takdirde artık şuradaki H2S'lik kısım yukarıya doğru çıkmaya çalışacak. Şimdi bunun hacminde bir değişme yok. Yani ben bunu şöyle yukarıya H çarpı S olarak alabiliyorum. Bunun öz kütlesi D. Yani buradaki açık mavi renkli sıvımız, gösterilen sıvımız buraya geliyor. Öteki koyu mavi ile yapılan 2D'lik sıvı ise H2S'lik hacimle yukarı çıkacak. Burası 2S'lik kesit olduğuna göre burasının yükselme miktarı 2H olacaktır. Şimdi bunu biraz şöyle toparlarsak demek ki burada D'lik değil artık komple 2D'lik bir sıvımız olacak. Burası D'lik sıvıda kırmızıyla gösterdiğimiz H kadar yükseklikte bulunacak. Şimdi bu durumdayken yeni basınç kuvvetimi hesaplamalıyım ki onu da sarıyla şurada göstereyim. Bakın yeni basınç kuvvetim F2 olacak ki bunu dengeleyen yeni bir F1 kuvvetim olsun. Bana da bu F1 kuvvetinin durumunu soruyor zaten. O yüzden F2'yi hesaplamalıyım. Az önce F2'yi nasıl hesapladı isek F2'yi de şimdi aynen hesaplayacağız. Yani port Çarpı S yan olacak. Şimdi S yanda problem yok çünkü yan yüzey zaten 2S, o değişmedi. Ama port değişti. Niye port değişti? Bir kere şurada kırmızının yaptığı bir basınç var. Az önceki gibi düşünün. H çarpı D'lik bir basıncımız var. Şimdi artı benim şu yüzeye etkiyen basıncımı soruyorum. Bu yüzeye etkiyen basınç toplam 2D'nin şu yüksekliği. Yani 2H çarpı 2D'lik bir basıncımız var artık. 2H çarpı 2D. Şöyle parantez içerisine yazalım. Artı tabandaki için şuradaki toplam yüksekliği alacağım ki buradaki toplam yüksekliğimiz 4H çarpı 2D bölü 2 diyeceğiz. Burası bize toplam, şöyle alırsam, portu verecek. Çarpı yan yüzey 2S diyeceğim. Şimdi burayı toparlayalım. 8, 12 bölü 2'den 6. Bir de burada var. 7HD çarpı 2S yani 14 HD S var. Benim yeni basınç kuvvetim F1'im bu. Burası 8HD yapıyor. 4HD de burada var. 12HD. 2'ye böldüm. 6HD. Buradaki HD'yi de topladım. 7HD. Çarpı yüzey alanı 2S. 14HD'lik HDS'lik bir durumum var. Biz şuradan HDS'yi çekersek yukarıdan HDS dediğiniz şey F bölü 6 kalır. Ben artık buradaki HDS ifadesine F bölü 6 yazabilirim ve benim yeni basınç kuvvetim F1 14 bölü 6 F yani 7F bölü 3 çıkacaktır. Cevabım da bulunacaktır. Biraz karışık gibi oldu. Elimden geldiği kadar açık açık yazmaya çalıştım. Siz bunu tekrar tekrar izleyin ve kendiniz yapmaya çalışın. En önemlisi bu. Sonuca ulaşmaya çalışın. Elimizde pistonlu bir kap var. K noktasında iken basınç ve basınç kuvvetleri belli. Daha sonra pistonu L noktasına çektiğimiz takdirde basınç ve basınç kuvvetinin nasıl değişeceğini soruyor. Şimdi basıncı H çarpı D ile ifade ediyorduk. O yüzden ilk durumdaki sıvı yüksekliğimiz 2H kadar olduğu takdirde 2H çarpı D'den ilk basıncımızı belirlemiş oluruz. Basınç kuvvetimiz de zaten HDS idi. Yani basınç çarpı yüzey alanı idi. Basıncımız 2HD olduğuna göre çarpı şuradaki pistonun yüzey alanına da S dersek eğer 2HDS olarak basınç kuvvetimiz de çıkacaktır. Zaten basınçla bu tip sorularda basınç kuvveti aynı. Doğru orantılı yani. Şimdi biz pistonu L noktasına kadar çektiğimiz takdirde ne olur? Ona bakalım. L noktasına kadar çektiğiniz takdirde şurada taradığım alan kadar sıvının yerini değiştirirsiniz. Yani buradaki sıvı hacmine V dersek Yukarıya V kadar hacim çıkacaktır. Ama tekrar daha önce de söylemiştim. Bu V'yi buraya koyarsanız çok komik bir duruma düşersiniz. Çünkü sular bu şekilde durmayacak. Onlar yayılacaklar ve yayılmayı şuradaki yüzey alanlarına göre yapacaklar. Burada 3 S'lik bir yüzey alanımız var. O zaman H bölü 3, H bölü 3, H bölü 3 olarak, yani 3 eşit parçaya böldüğümüzde bunun bir tanesini dolduracaktır sizin H kadar hacme sahip olan alttaki sıvınız. Yani burası H bölü 3 olacak. Bu durumda yeni basıncımız bizim H artı H bölü 3'ten 4H bölü 3 kadar bir yüksekliğimiz olacak. Çarpı D dediğimizde 2HD'den 4HD bölü 3'e basıncınızın azaldığını söylersiniz. Doğal olarak basınç kuvvetiniz de aynı şekilde azalacaktır deyip soruyu işaretleriz.